Tekno Steve kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynuyoruz. Oynuyoruz değil. Clash of Clans oynuyoruz. Evet. Bu kadar. <laughs> Bugün klan savaşımız başladı. Ben hiç hakkımı kullanmadım. Adamlar önde. Başlayalı bir dakika falan oldu. Adamlar 8-6 önde. Şimdi biz bunu bir fark atalım istiyorum. Olay bu. Klan kalem gördüğünüz gibi boş mu? Klan kalem boş. İstediğim hiçbir şey göndermediler. Orada kampında şunlar var. Hani geçen sefer eğitmiştik. Ben sadece üstüne biraz büyücü ekledim. O kadar. Şimdi 8.'yi ben belirlemiştim önceden. 8. kişiye bir dalmak istiyorum. Tavsiye edilen nasılmış? Bu çok da kötü la. Bunu rahat alırım. Buna hiç gerek yok. <clears throat> Bence bunu dalabilirim, alabilirim gibi geliyor da bir yandan alamam ihtimalim var. Hadi. Bismillah. Ben bu ejderhayı buradan saldım. Bunları da buradan. Evet. Evet, öldüler. Çok mantıklı. Şu an duvarlarımızı kıralım biz. Devleri yollayayım. Canları azalmasın. Şuraya bir şifa atayım. Ejderha öldü mü be? Ne çabuk. Ejderha ne çabuk öldü. Umudum ejderhaydı benim ya. Şurada iki tane şundan yollayayım. Abi hayır, onları yeme hadi. Evet, devam ediyoruz. Askerlerim çok değerli. Görünüşe bakılırsa alamayacak gibiyim ama ben yine bir elimden geleni yapmaya çalışıyorum. %50 alsak aslında var ya. <clears throat> Hadi bakalım. İyi, bu buradan aldı en azından kara iksir. Kara iksir benim için iyidir. Ayıp ediyorum. Ayıp ediyorum, bizi kaybediyorum. Ben buraya bir tane aldım çünkü başka askerim kalmadı. Geber artık barbar. Sen kafa mı tutuyorsun lan bunlara? Hadi bakalım abi, %50 alın şunu ya. Allah rızası için ya. %50 alın. Ya bunlar çok salak. Ben olsam şu aradan hemen kaçar, bunu alırım direkt. Bak para gözlere bak bak. Vallahi para göz bunlar ha. Abi %50 %50 aferin be gülüm. Aferin, süperiz. Şu alırsa süper. Ama bu gidişle biraz zor gibi ama. Vudu vudu. Bu buna dalacak. Alamayacağız. Alamayacağız. Alamadık. Ben söyleyeyim, alamadık.
Alamadık.
Ya ne yapıyorsun?
Alamadık arkadaşlar. Alıyor muyuz yoksa lan? Hayır, hadi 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 hadi. Oley! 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 Oh my god, you kill Kelly! Oh! Ah. Ah! %50 alabilir miydik? Alabilirdik aslında. Reddettim. Genel olarak durumumuz böyle. Bir de şunu göstermek istiyorum. Biri bana bugün saldırmış. Bayağı 222.000 iksirimi çalmış. Hızlıca göstereyim. Hızlı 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 hızlı. Bu video böyle kısa olacak. Sadece klan savaşını göstermek istedim. Maalesef hani çok da düzgün bir savaş yapamadık klan savaşı olarak. Bu da böyle alacak zaten. Genel olarak durumum bu. İksirim azalmış. Yani bu ne demek? Hala PK'yı geliştiremedik demek. 6 saatlik bir kalkanım var. Asker etmek istemiyorum. Şimdi kalan altınlarımla da şunları bir geliştireyim. Bitti. Böylece bitirmiş olduk. Bir hakkım daha var. Onu da artık yarınki bölümümüze. Kısa bir bölüm bu yani. Genel olarak durum da bu. Başka videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bay bay.